Fenerbahçe'de seçim için geri sayım başladı. Vatandaş ikiye bölündü. Kimi mevcut düzen devam etsin derken, kimi ise değişim çağrısı yaptı.
Fenerbahçe başkanlık seçimi için artık gün sayıyor. Gözlerse Fenerbahçe'nin yeni başkanını belirleyecek olan olağan seçimli genel kurul toplantısına çevrildi.
Fenerbahçe Spor Kulübü başkanlık seçimine adım adım yaklaşıyor. Gözlerse seçim öncesi açıklanan adaylara çevrildi. Mevcut başkan Ali Koç'un bir dönem daha göreve talip olmasının ardından kulübün efsane başkanı Aziz Yıldırım da adaylığını açıkladı.
Yapılacak olan o önemli toplantıyla birlikte Fenerbahçe Spor Kulübü'nü 3 yıl boyunca yönetecek yeni başkan seçilecek. Seçim öncesinde ise vatandaşlar ve Fenerbahçe taraftarı ikiye ayrıldı.
İşte bu gelişme Fenerbahçe ve spor severleri ikiye böldü. Aziz Yıldırım mı, Ali Koç mu?
Vatandaşların bir kısmı Ali Koç artık gitsin yerine Aziz Yıldırım gelsin derken bir kısmı ise Aziz Yıldırım gelmesin Ali Koç dönemi devam etsin dedi. Biz de o önemli seçim öncesi vatandaşlara Aziz Yıldırım mı yoksa Ali Koç mu diye sorduk.
Galatasaraylıyım ama Fenerbahçe'nin başında Aziz Yıldırım'ın olmasını tercih ederim.
Aziz Yıldırım mı gelsin yoksa Ali Koç mu kalsın? Sizin tercihiniz ne olur ve neden?
Aziz Yıldırım'ın gelmesini istiyorum ya. Aha Ali Koç'u da seviyoruz ama yani bir değişim, arada bir değişim gerekiyor. Ben bir Fenerbahçeliyim. Yani oğlum da Fenerbahçeli fanatik, Yusuf. Formasını da aldım bu ara Yusuf, unutma. Ama yani çocuk sevinemedi daha. Yani 7 yaşında 8 yaşında oğlum var. Sevinemedi çocuk. Yani bunun için üzülüyorum ya. O yönden bir kan değişikliği gerekiyor.
Vatandaşlar Türk futbolunda rekabetin yeniden oluşmasını istiyor. Bu sebeple Fenerbahçe'de değişimin şart olduğunu söylüyor.
6 senedir Ali Koç yönetiyor. Ben 6 senedir üzgünüz. Gerçekten Aziz Yıldırım'ın o sözünü destekliyorum yani. Hani artık Fener çocuklar gülsün, mutlu olsun istiyoruz. Bazı şeylerin başa sarması lazım. Aziz Yıldırım kazanması da lazım diye düşünüyorum.
Fenerbahçeli Z kuşağı ise bazı şeyler içimizde kaldı diyerek sitem etti. Aziz Yıldırım yeniden göreve gelsin dedi.
Hani ya daha iyi olabilirdi ya. Hani ya şeyler içimizde kaldı aslında. Parasal olarak daha iyi olsa bile bazı şeyler içimizde kaldı.
Ali Koç'un kalmasını ise en çok rakip kulüplerin taraftarları istedi.
Yani ben aslında Galatasaraylıyım. Bu yüzden benim için en doğrusu Ali Koç'un kalması. 5 senedir Ali Koç'la Fener şampiyon falan olamıyor. Ben bildiğim kadarıyla Fenerbahçe camiasının Aziz Yıldırım'ı göndermeye sebebi 2 sene şampiyon olamamışlardı. O yüzden göndermişlerdi. Yani benim için Ali Koç'un kalması daha iyi olur.
Fenerbahçe'de her sezon başı iyi başlayıp sonrasında sezon sonuna doğru düşmeye başlıyor. Yani Aziz Yıldırım gelirse iyi bir hocayla bence daha şartlar değişebilir.
Bence Aziz Yıldırım gelsin. Her şey eskisi gibi olsun.
Çoğunluk Aziz Yıldırım'ın gelmesinden yana oldu. Yeni bir kan gerekli vurgusu yapıldı.
Bir Beşiktaşlı olarak Aziz Yıldırım'ın gelmesini düşünüyorum. Geçmişte de yaptıklarına göre güzel bir insan.
Topu atıyorlar.
Yanlış oynuyorlar. Aziz Yıldırım gelse en azından düzelse iyidir.
Fenerbahçe olağan seçimli genel kurul toplantısı 30-31 Mayıs'ta, yeterli çoğunluk sağlanmadığı takdirde ise 8-9 Haziran'da yapılacak.
Ya bizi yensinler. Biz bunu istiyoruz. Bizi yenebilirlerse ne mutlu bize.
O yüzden Aziz Yıldırım.
O yüzden Aziz Yıldırım yani.